Bu video tamamen gerçek hayattan esinlenerek yapılmıştır. Kişilerin yerine kendinizi koyabilirsiniz. GTA 5 ile başlayan YouTuber'cığın hikayesidir bu. İyi seyirler.
Okullar kapanmak üzeredir. Küçük Youtubırcık babasına "Baba, baba, baba, bana karne hediyesi olarak ne alacaksın?" der. Babası da "La oğlum bir siktir git, ne karne hediyesi" diyerekten çocuğu kovalar. Ama çocuk durmaz. Hemen koşarak annesine giden küçük Youtubırcık "Anne, anne, bana karne hediyesi almayacak mısınız?" der. Bunun üzerine anne "Bey, çocuğa karne hediyesi almayacak mıyız? Bir bilgisayar alsak ya" diyerekten babayı ikna eder. Ve küçük Youtubırcık amacına ulaşmıştır. Sırada ne vardır? Sırada hemen crackli bir GTA 5 yüklemek vardır. Küçük Youtubırcık hack sitelerine girerekten crackli bir GTA 5 indirir ve YouTuber'cığımızın oyun hayatı bu şekilde başlamaktadır. Oyun açılmıştır. Küçük Youtubırcık ne yapacağını bilmez. Bir sağa bakar, bir sola bakar. Ne yapacağını bilmeden sağdaki soldaki insanlara sataşmaya başlar. Şişman bir kadın görür ve yapmadığı şeyleri yapmaya başlar.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Eski mahallemde dolaşacağım. Kıyakçı birini bulurum elbet. Sonra ne yapacağım biliyor musun?
Söylemedin ki, nereden bileyim?
Kerhaneye gideceğim.
Oh!
En şişman, en etli karıyı seçeceğim. Böyle her tarafından, tamam mı? Ete doyacağım, ete.
Sağa sola sataşmaya başlar. Yoldan geçen arabalara, birbiriyle konuşan insanlara sataşmaya başlar. Bir kadın görür, hemen yanına gider. "Oo, hanımefendi ne kadar güzelsiniz" der. Hanımefendi bununla ilgilenmez. Bu kadınları abileri götürmüştür. Büyük abileri kadınları GTA 5'te götürmüştür. Bu da kadının peşinden gitmeye başlar. Gider, gider. Kadın buna yüz vermez. Kadın buna bakmaz bile. Fakat Youtubırcık pes etmez. Gördüğü şeylere inanamaz. Sürekli kadınların memişlerine, kalçalarına, popolarına bakmaktadır. Aman yarabbi. Artık Youtubırcık işi biraz daha büyütmek ister ve sağdaki soldaki insanlara sataşır. Onları kovalar çünkü oyunun kralı odur. Oyunun kralı odur. Artık para kazanması gerekiyordur.
3 kişilik bir gruba sataşmaya başlar. Hey dostum, ne yapıyorsunuz burada? Bir sigara da bana versenize dedikten sonra adamların üstüne saldırır. Çünkü adamlar sigara vermemiştir.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Aman tanrım, Youtubırcık durmuyordur. Durmuyordur Youtubırcık. Vurdukça vuruyordur, vurdukça vuruyordur. Bana mısın demiyordur. Ve bir anda fark eder polisler tarafından arandığını ama durmaz. Ama durmaz. Önüne gelen herkese sataşır. Youtubırcık artık oyunun <laughs> zevkini yaşamaya başlamıştır. Önüne gelene yumruk atar, tekme atar, onu döver ve paralarını alır. Daha çok kazanır, daha çok kazanır. Polisler gelir. Polisler bunu vurmaya başlar. Youtubırcık kaçar. Youtubırcık uzaklaşmaya çalışır. Youtubırcık polislerden alelacele uzaklaşmaya çalışır. Polislerden kaçan Youtubırcık hemen bir araba bulmak ister. GTA'da araba bulmak sorun değildir. Her yerden hemen bulabilir. Youtubırcık bir tane araba bulur. Aman tanrım, bu ne güzel bir araba der ve hemen yola koyulur. Polisleri atlatmıştır. Daha da çılgın davranmak ister. Sağına bakar, soluna bakar. Silah almaya gider. Evet, bunu görmüştür abilerinden. Silah alıp buranın kralı benim. Bura benim mahallem, bura benim sokaklarım deyip GTA'ya yeni bir boyut kazandırmaya çalışır. Sürer, sürer, silah almaya sürer. Silah dükkanının önüne park eder. Arabadan inip hemen bir Polat Alemdar edasıyla silahçının dükkanına girer. Parası azdır ama olsun, silah almak ister canı. Silahı alır. Silahı alır ve umursamaz. Ve aynı Polat Alemdar edasıyla yavaş yavaş çıkar. Artık parası ve silahı olan Youtubırcık hemen bir araba bulur. Yeni araba. Amacı karı kıza sarkmaktır. Gördüğü ilk karı kıza yanaşır. Arabası gıcırdır. Daha önce böyle bir arabası olmamıştır. Ama artık vardır. Kadınlara bakar, yanaşır, arabasını gösterir. Önce arabayı gösterir. Sonra kadınlara yakından bakar. O bacaklara bakar ve hedefini seçer. Arabadan iner.
Bayana doğru ilerler yavaş yavaş. Hey bebeğim, ne haber? Takılabilir miyiz der. Kadın hiç umursamaz. Diğer kadın zaten umursamaz. O hayattan soğumuştur. Youtubercık kalçalara bakar. Bacaklara bakar. Baby benim olmalı der. Bu kalçalar benim olmalı. Bineceğim bu kalçalara der. Ve yanındaki kadına bakar. Onu uzaklaştırması gerekir ve çarparak düşürür onu. Bunu gören sarışın bayan koşarak uzaklaşır. Youtubercık ne yapacağını bilmez. Arkadaki bayan tekrar koşar ve tekrar ona çarpar. Youtubercık koşarak sarışın bayana gider. Dur bir saniye, konuşmamız lazım. O kalçalar benim olmalı der. Ve fortçuluk namına bir hareket sergiler. Ama olmaz. Kadın koşar. Kadın durmaz. Kadın sanki bir sporcu gibi, sanki bir atlet gibi koşar. Youtubercık yorulur, yorulur ve yeni av arar. Karşıda bir bayan görmüştür. Hemen ona doğru koşar. Kulağında kulaklık, bacaklar, kalçalar, göğüsler. Youtubercığın aradığı budur. Hey ne haber bebeğim, takılalım mı biraz der. Para var, silah var, araba var der. Ama kadın sakin ol der. Sen daha gençsin. Benden daha güzellerine layıksın <laughs> derken arkadan bir YouTuber adayı daha kadını fortlar. Kadın bunu gördükten sonra uzaklaşır. Youtubercık durmaz. Youtubercık bu kadını almak ister. Bu kadını almak için her şeyi yapar. Kadının peşinden gider. Kadını kovalar. Youtubercık durmaz artık. Arkadan fortçuluk yapmaya çalışır. Ama kadını düşürür. Youtubercık gene durmaz. Kadın demez, bir daha düşürür. Youtubercık inanılmazdır artık. Hareketlerini kontrol edemez. Arkadan kadının kalçalarına tutmaya ve kendini çekmeye çalışır. Kadın koşar, kadın koşar. Kadın çıldırmış gibidir ama YouTuber da çıldırmış gibidir. Durdurak bilmez. Kadına benim olacaksın, benim olacaksın fahişe der. Ama kadın iyi bir koşucudur. Babası olimpiyatlarda birinci olmuştur. Kadın bunu kullanır. Koşar, koşar, koşar. Bir o tarafa koşar, bir bu tarafa. Youtubercık durmaz. Sinirlenmeye başlamıştır YouTubercık. Daha hızlı koşar, daha hızlı koşar. Hatta kadını geçer. Fakat kadına bir şey yapamaz. Kadın buna izin vermez. Kadın koşucu. Kadın at gibi. YouTuber da bunu bilir ama yavaş yavaş sinirleri had safhaya çıkan YouTubercık ve sinirleri hoplayan YouTubercık bir yumruk atar kadına. Kadın neye uğradığını şaşırır. Adama da vurur. Çünkü YouTubercık belinde silahı, arabası ve parası olan biridir. Bir bakar, araba güzel. Bu arabayı çalması gerekir çünkü polisler onu arar. Arabayı çalar. Araba şahane, araba gıcır. YouTubercık hedefine doğru ilerler. Yeni hedefler peşindedir. Amacı karı ve kız düşürmektir. Normal yollardan kız düşüremeyen YouTubercık artık bir trafik magandası olmuştur. Gece olmuştur ve karı kızı rahatsız etmeye hala devam eder.
Dayanamaz, kornaya basar. Kadın sürücü ne yapacağını bilemez. Kadın sürücü korkmuştur. Kadın sürücü telaşla, panikle bir arkasına bir önüne çarpmaya başlar. Kadın sürücü kaçarak uzaklaşır oradan. Kadın sürücüyü korkutmuştur. Magandalıkta sınır tanımayan YouTuber'cık yeşil, kırmızı, sarı hiçbir renk dinlemez. Direkt geçer, kornaya basar. Türk olduğunu belli eder ve YouTuber'cık altındaki arabanın kıymetini bilir. Varoş mahallelerine gelmiştir. Normal yollardan kız düşüremeyen YouTuber'cık artık fahişelere yönelmeye başlamıştır. Fahişeleri kovalar. İlk gördüğü fahişeye durur. Yanına yaklaşır ve kornaya basar. Fahişe buna karşılık verir. El ayağı titremiştir YouTuber'cığın. Ne yapacağını bilemez. Hemen kuytu köşe bir yere çekmesi lazım. İşini görmesi lazım. YouTuber'cık senelerdir bu hayatı bekler. Senelerdir bunu bekler. Hiç yapmamıştır. Yapamamıştır. Gerçek hayatta da oyunlarda da. Ama GTA 5 ve YouTuber olma hayali ona bu fırsatı sunmuştur. Deli gibi sürer. Deli gibi sürer. Hemen kuytu köşe bir yere çekip işini görmesi gerekiyordur. Çünkü daha önce böyle bir şey görmemiştir, yapmamıştır. Aklına köprü altı gelir. Köprü altında daha çok fahişe vardır. Biri yetmemiştir. 2-3 demek istemiştir ama hemen önce elindekini halletmelidir. En uygun gördüğü yere park eder. Ama kadın der ki olmaz, burası fahişelerle dolu, ben burada yapamam. Daha uygun bir yere çek. Daha karanlık olsun, daha sessiz olsun. YouTuber'cık diğer fahişeleri de görüp onları ezmeden belki onlardan da bir iş çıkar edasıyla daha kuytu köşeye bir yerlere arabasını çeker, çekmeye başlar. Yavaş yavaş daha sessiz ve sakin bir yere giderler. Aha, heyecandan arabayı çarpar. YouTuber'cık heyecanlanmıştır. Eli ayağına dolaşır. Kadın ne yapıyorsun der. Kadın ne istersin? Nereden başlayalım der. YouTuber bilmez. YouTuber hizmetleri bilmez ama para vardır. Hepsini deneyecektir. Bir posta, iki posta, üç posta atacaktır. YouTuber zenci sevmiyordur ama eline zenci gelmiştir. Ve hızlıca işe girişirler.
Let me take that cock in my mouth.
Kadın işini iyi biliyordur. YouTuber daha önce böyle bir şey görmemiştir. YouTuber daha önce böyle bir şey yapmadığı için merak eder.
Can I swallow your cum?
Kamerayı sağa sola çevirir. Acaba der bir görüntü yakalayabilir miyim? Acaba bir şey görebilir miyim?
Oh God, that feels great.
Bir şeyler çıkar mı? Kadından bir şeyler çıkar mı? Kalçalara bakmaya çalışır. Ama oyun buna izin vermiyordur. Oyun buna engel oluyordur. Fakat YouTuber'cık bunun zevkini almıştır. İlk postayı atmıştır. Kadın memnun bir şekilde YouTuber'cığı uğurlamak ister. Fakat YouTuber'cık durur mu?
God, I'm covered.
Daha da, daha da der, daha da ver bana, başka şeyler de yap der.
Oh, baby. Maybe you'd like some more.
YouTuber'cık tüm hizmetleri sonuna kadar kullanmak ister.
Kadını kucağına alır ve yeni bir pozisyonda yeni şeyler yapmak ister, görmek ister. Daha önce böyle bir şey yaşamamıştır. Arabası güzeldir, belinde silah vardır.
Yeah, give me that big dick.
Kadın ortalığı inletir. YouTuber'cığın hoşuna gider. Bu video milyonlar izlenecek der.
Fuck, that feels so fucking good.
Ben YouTuber olacağım der. YouTuber olacağım, YouTuber olacağım diyerek haykırır.
Yeah, you're so rock hard.
Kadın ah oh diye haykırırken YouTuber milyonlar izlenecek diye ah oh diye haykırır. İnanamaz. Böyle bir şey olduğuna inanamaz. YouTuber'cık zevkten dört köşedir. Kadın da zevkten dört köşedir. İkisi de aynı hisleri, aynı duyguları yaşar.
You're gonna make me fucking come.
YouTuber'cık artık ikinci postayı da attıktan sonra durmak bilmez.
Oh, yeah, come for me, baby. God, you're going fucking wet.
Üçüncüyü ister. Üçüncüyü ister. Kadın da ister. Kadın para peşindedir. Kadın fahişedir. YouTuber'cık bunun farkında değildir.
Wow, you're
Üçüncü postayı atan YouTuber'cık durmak bilmez. Boşaldığı için beyni gitmiştir <laughs> ve ne yaptığını bilemez. Sağa sola çarpar, yanlış yolda gider ama durmaz, durmaz, durmaması gerekiyordur. Milyonlar izlenmesi gerekiyordur. Daha fazla izlenmesi gerekiyordur. Yeni karı kıza salça olması gerekiyordur. Hemen yanaşır bir fahişenin yanına daha. Gel bebeğim der, gel beraber bir şeyler yapalım der. Ama kadın yüz vermez artık. YouTuber'cık bitmemiştir. İster, daha fazla ister. Bir bakar sol tarafta striptiz kulübü vardır. Hemen striptiz kulübüne doğru gider. Arabası yenidir, gıcırdır. Fakat sağ sol çarpılmıştır. Ama olsun, arabayı mekanın önüne çeker. Arabayı gören gavat buna hoş geldiniz efendim der ve YouTuber'cık içeri girer. Ne olduğunu bilmez. Daha önce hiçbir striptiz kulübüne girmemiştir. Bakar, yazıları okur. Ne oluyor der. Neden dokunmuyoruz der. Aman tanrım, o da nesi? Direk ve kadın. YouTuber'cık daha önce böyle bir şey görmemiştir. Hemen kadının olduğu yere doğru gider. Daha iyi görmek için yakınlaştırır. Kadın inanılmaz hareketlerle YouTuber'cığı cezbeder ve YouTuber'cık ilk dolarını atar. Bir daha atar, bir daha atar. Belki daha fazla şey görürüm diye daha fazla atar, daha fazla atar. YouTuber'cık artık durmaz. Durmaz, kadın bunu görür ve YouTuber'cığın yanına gelir. Dolarları görür kadın. Kadın hoşuna gider. YouTuber'cık da hoşuna gider. Daha fazla dolar atar. Dolarları saçmaya başlar. Parası boktur. Para çoktur. Paraları basar, basar, basar. Durmak bilmez. YouTuber'cık daha fazla atar. Kadından beklediği ilgiyi gören YouTuber'cık artık son noktasına gelmiştir. Kadın buna bir hareket yapar, kalçaları döndürür ve basar gider. Paralar gitmiştir. Kadını ister ama alamaz. Sinirlenmiştir YouTuber'cık. Daha fazlasını istemektedir. Daha fazlasını. Girilmez yere girer ve Bodyguardlar saldırmaya başlar. Youtubercık durur mu? Durmaz. Çünkü belinde silah vardır. Polat'ı hatırlar, Memati'yi hatırlar, çıkarır silahını vurur. Vurur, vurur. Herkesi vurur. Youtubercık çıldırmıştır. Belindeki silaha güvenip sağa sola ateş etmiştir. Polisler gelmeye başlamıştır. Youtubercık ne yapacağını bilmez. Sağa sola gider. Vurulmuştur, yaralıdır ama durmaz. Kadınların soyunduğu odaya gider ve ne olacağını merak eder. Youtubercık bundan nasıl kurtulacaktır? Diğer bölümlerimizde bunu görebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sırada ne vardır? Sırada hemen crackli bir GTA 5 yüklemek vardır. Küçük Youtubırcık hack sitelerine girerekten crackli bir GTA 5 indirir ve YouTuber'cığımızın oyun hayatı bu şekilde başlamaktadır. Oyun açılmıştır. Küçük Youtubırcık ne yapacağını bilmez. Bir sağa bakar, bir sola bakar. Ne yapacağını bilmeden sağdaki soldaki insanlara sataşmaya başlar. Şişman bir kadın görür ve yapmadığı şeyleri yapmaya başlar.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Eski mahallemde dolaşacağım. Kıyakçı birini bulurum elbet. Sonra ne yapacağım biliyor musun?
Söylemedin ki, nereden bileyim?
Kerhaneye gideceğim.
Oh!
En şişman, en etli karıyı seçeceğim. Böyle her tarafından, tamam mı? Ete doyacağım, ete.
Sağa sola sataşmaya başlar. Yoldan geçen arabalara, birbiriyle konuşan insanlara sataşmaya başlar. Bir kadın görür, hemen yanına gider. Oo, hanımefendi ne kadar...
Bu video tamamen gerçek hayattan esinlenerek yapılmıştır. Kişilerin yerine kendinizi koyabilirsiniz. GTA 5 ile başlayan YouTuber'cığın hikayesidir bu. İyi seyirler.
Okullar kapanmak üzeredir. Küçük Youtubırcık babasına, "Baba, baba, baba, bana karne hediyesi olarak ne alacaksın?" der. Babası da, "La oğlum bir siktir git, ne karne hediyesi?" diyerekten çocuğu kovalar. Ama çocuk durmaz. Hemen koşarak annesine giden küçük Youtubırcık, "Anne, anne, bana karne hediyesi almayacak mısınız?" der.
Bunun üzerine anne, bey çocuğa karne hediyesi almayacak mıyız? Bir bilgisayar alsak ya diyerekten babayı ikna eder. Ve küçük YouTuber'cık amacına ulaşmış. Vurmuyordur YouTuber'cık. Vurdukça vuruyordur, vurdukça vuruyordur. Bana mısın demiyordur. Ve bir anda fark eder polisler tarafından arandığını ama durmaz. Ama durmaz. Önüne gelen herkese sataşır. YouTuber'cık artık oyunun <laughs> zevkini yaşamaya başlamıştır. Önüne gelene yumruk atar, tekme atar, onu döver ve paralarını alır. Daha çok kazanır, daha çok kazanır. Polisler gelir. Polisler bunu vurmaya başlar. YouTuber'cık kaçar. YouTuber'cık uzaklaşmaya çalışır. YouTuber'cık polislerden alelacele uzaklaşmaya çalışır. Polislerden kaçan YouTuber'cık hemen bir araba bulmak ister. GTA'da araba bulmak sorun değildir. Her yerden hemen bulabilir. YouTuber'cık bir tane araba bulur. Aman tanrım, bu ne güzel bir araba der. Ve hemen yola koyulur. Polisleri atlatmıştır. Daha da çılgın davranmak ister. Sağına bakar, soluna bakar. Silah almaya gider. Evet, bunu görmüştür abilerinden. Silah alıp bu kadar güzelsiniz der. Hanımefendi bununla ilgilenmez. Bu kadınları abileri götürmüştür. Büyük abileri kadınları GTA 5'te götürmüştür. Bu da kadının peşinden gitmeye başlar. Gider, gider. Kadın buna yüz vermez. Kadın buna bakmaz bile. Fakat YouTuber'cık pes etmez. Gördüğü şeylere inanamaz. Sürekli kadınların memişlerine, kalçalarına, popolarına bakmaktadır. Aman yarabbi. Artık YouTuber'cık işi biraz daha büyütmek ister ve sağdaki soldaki insanlara sataşır. Onları kovalar çünkü oyunun kralı odur. Oyunun kralı odur. Artık para kazanması gerekiyordur. 3 kişilik bir gruba sataşmaya başlar. Hey dostum, ne yapıyorsunuz burada? Bir sigara da bana versenize dedikten sonra adamların üstüne saldırır. Çünkü adamlar sigara vermemiştir.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Aman tanrım, YouTuber'cık durmuyordur. Dur, buranın kralı benim. Bura benim mahallem. Bura benim sokaklarım deyip GTA'ya yeni bir boyut kazandırmaya çalışır. Sürer, sürer, silah almaya sürer. Silah dükkanının önüne park eder. Arabadan inip hemen bir Polat Alemdar edasıyla silahçının dükkanına girer. Parası azdır ama olsun, silah almak ister canı. Silahı alır. Silahı alır ve umursamaz. Ve aynı Polat Alemdar edasıyla yavaş yavaş çıkar.